Arkadaşlar bugün sizinle Vlad ve Niki oyunun videosu çekiyoruz. Hemen şu anahtarlarla giriyorum.
Ama hamur oyunu.
Evet bu hamur oyunu Vlad ve Niki'nin.
Arkadaşlar evet.
Ben çok sevdim bu oyunu.
Benim bir tane e, şey vardı onu tam tam yapamamıştım.
Ben çok da sevmedim.
O nerede lan?
Neden? Vlad ve Niki'nin böyle e,
Çünkü her şey kilitli burada. Ne, nasıl oynayacaklar ki?
bak buluyoruz onu biz. Şimdi Altuğ'yla bulacağız onları.
Yanlış oyuna girmişim ha.
Ben çekeyim mi?
Arkadaşlar yanlış oyuna girmişim de özür dilerim sizden.
O yanlış oyunmuş.
Tamam.
Bu benim doğru oyunum.
Hah, biraz şöyle çek biz de görelim. Hı. Şöyle.
Bir tane tamamlayamadığım bir tane bağlı oyunu vardı bu oyunda.
Tamam. Ona hep beraber akıl yürüterek yapabiliriz. Hadi bakalım.
Evet.
Bunu anahtarları buluyorlar.
İklim sen de yardım et tamam mı anneciğim?
Bakın arkadaşlar da nasıl ilerlemişim.
Nasıl yardım edeyim? Ay siz yapın ben çekiyorum ben.
Hayır hep yok beraber.
Arkadaşlar, arkadaşlar nasıl ilerlediğimi gördünüz mü?
Evet.
Kurabiyeden böyle üç tane. Benim bir...
Biraz kızsana onu.
Tamam. Durun. Şuna kızıyor.
Ha, şimdi hangi oyunu açacaksan aç hadi.
Bak bir tane bağlı oyunu vardı.
Zaten her şey kilitli.
Bağlı oyunu vardı. O nerede lan? Ha bu.
Hı.
Onu tam bitiremedim.
Şimdi reklama atlıyoruz ve başlıyoruz.
Şimdi en son böyle kalmıştım.
Şimdi buradaki anahtarları bulacağız. Ha bakın. Mesela o bu şey neydi?
Şimdi arkadaşlar hepsini tamamlamıştım. Bakın iki tane kilit kaldı.
Hmm.
Şifreleri de tam bulamadım.
Hadi gelin birlikte bulalım o zaman. Şimdi nasıl bir şeymiş bakalım.
Şu açılıyor mu?
Arkadaşlar bakın. Şimdi bunu, gö- bunu bir şeyle göster diyor.
Çek diyor.
Ne çekiyor?
Hayır bence bunu aşağı çek diyor.
Aa taş geldi.
Taş
O taşı kazmayla kazacağız galiba.
Evet bakın işte böyle bir oyun bu.
Yo.
Ama a- açılmıyor.
TNT ile patlatacağız.
Evet. Aa anahtar çıktı.
Kırmızı anahtarı aldık. Arkadaşlar son bir tane anahtar kaldı ve iki tane de şifremiz kaldı.
Bu çiçek ve e, şey kazma.
Çiçekle, çiçekle ne yapacağız? Ne alaka çiçek?
İşte göreceğiz hep birlikte bakalım. Bence çiçek. Aa bu ne?
Çiçeği bu hayvana vereyim.
Dondurma mı düşüyor? O ne?
Aa bir de hayvan anahtar verdi. Ben çiçeği hayvana verdim. Sadece şifreler kaldı.
Ha sen çiçeği hayvana verdin. O da sana anahtar mı?
E- evet.
Ha, şimdi
Ya bunlar
Sadece
ne kaldı?
ne?
sadece şifreler kaldı.
Tamam onları nasıl çözeceğiz? Bak şurada altı var.
Bilmem.
Altı rakamı var.
Hayır onları ben çözdüm. Sadece onlar artık öyle buluyor.
He tamam.
Burada iki.
Dur şurada artık mı var?
Şifreyi nereye yazacağız o zaman?
Bu ne?
Arkadaşlar durun.
Bence şu böceği böyle sağa sola çek, şey götürebiliyor musun?
Yo.
Şu kazmayla şurayı falan kazabiliyor musun ya da şunu?
Dur bir kazmayla şurası kılıç. Aa bir tane şifreyi buldum.
Evet şifre çıktı.
Şimdi kaç?
E, 2 8 5 1.
2, 8, 5, 1.
5 1. Biz onu şifreye gireceğiz şimdi.
Tamam. Hangisiymiş? Dur.
2 8 5 1.
2, 8, 5, 1. Yok bu değilmiş.
2 8 5 1
2 8 5 1.
Evet oldu.
Şimdi üçüncü.
Bu ne alaka kurabiye mi yiyecekler?
İşte bilmiyorum. Şimdi diğer şifreyi bulacağız.
Sandık. Bu da sandık arkadaşlar. İçinde elmas falan var.
He.
Tamam. Diğer şifreyi nasıl bulacağız?
Ben bunu çözmüştüm galiba. Diğer kitabı
Diğer şifre dol- dolap duvarda mı?
Durun. Hiçbir şeyim yok artık.
E, evet nasıl öğreneceğiz o zaman?
Burada şifre olabilir mi?
Şu taşı oraya koyabiliyor muyuz?
Yok.
Ha, taş yerinden kalktı.
Ama oynadı bir tek.
Ben bunu yaptım.
Bunun içinde şifre.
Arkadaşlar e, reklam bize bir şey gösteriyordu yine.
Ama bize gerek yok ya. Biz bulabiliriz.
Tamam.
Hadi biraz daha düşünelim. Çok güzel bir oyun bu. Düşündürüyor ya ben sevdim.
Evet.
Şu hediye paketlerinin içini falan açabiliyor muyuz?
Ben sevmedim. İş zorlaşıyor ya.
Bak burada iki tane yeşil, üç tane e, mavi, e, üç tane pembe, üç tane kırmızı var. Bu bir şifre olabilir mi?
Yok.
2, 3, 3, 3 gibi.
Yok. Dur. Arkadaşlar şifre olabilir. 2 3 3 3.
3, 3, 3.
Tamam. 2 3 3 3. Değil mi?
Deneyelim evet. 2, 3.
2 3 3 3. Yok olmadı.
Bu bir şifre değilmiş.
Hmm, değilmiş evet.
Demek ki öyle ne alaka ediyor?
Ama o 6 ne o zaman? Oradaki 6, 2, bu 2, 6, 8 onlar ne Altu? Onu boşu boşuna yazmış olamaz değil mi?
Onları hayır ben bunları be, şurada bir tane anahtar vardı. Ben sonra bunlara baka baka o anahtarın şifresini buldum. O şifreyi de açtım. Yani o şi-
Tamam o zaman ipucuna bakalım o zaman. Hadi ipucuna bakalım.
Tamam.
Bulamadık çünkü.
Tamam.
Heh, şimdi biz ipucuna bastık.
Arkadaşlar kibrit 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 verdi bize.
Şapkaya bas dedi. Kibrit.
Evet.
Hmm. Kibritle ne yapabiliriz ki?
Şu hayvanı mı yakacağız? Yakacağız.
Herhalde bunu yakacağız şurayı. Yok ne?
Dur bir yeri yakmamız lazım. Kibritle galiba.
Acaba şurayı yakacağız mı?
Reklam izledik, ipucu aldık. İpucu da adamın şapkasını gösterdi.
Evet.
Şap
Adam değil lan bu çocuk.
Çocuk mu? Konuş.
Adı da değil ki bu bilet.
Ha Niki. Niki'nin şapkasını.
Bu ne ki bu bilet mi?
Bunun içinde de.
Evet, Vlad ve Niki'nin oyunu ya bu. Hadi.
Böyle de ki.
Şu bu, bu şey bu açılmıyor mu?
Çünkü şifre. Bakın arkadaşlar. E, ne
Reklama
Aa reklam.
oldu?
girdik.
Reklam geldi arkadaşlar.
Dur bunu geçelim öyle. Yanlışlıkla buldum.
Evet.
Kibritle şunu yaktık.
Arkadaşlar şifre 3 7 9 2
Şifre.
Evet şunu mu yakacağım dedim. Üzerine bastım. Onu yakacakmışız. 3, 7, 9, 2.
3 7 hangisi?
7.
Bu.
Evet 9, 2.
9
Evet o. 2.
2 Yes.
İşte oldu. Bitti mi?
Evet uzaylı çıktı.
Ve yaşasın sandık açıldı.
Evet içinden de uzaylı ve elmaslar çıktı.
Ve kazandık.
Ne uzaylısı?
Bu serinin devamı gelsin istiyorsanız altına yazın.
Uzaylı değil. Evet. Like at, like atıp takip edin ve abone olun.
Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Evet hoşça kalın. Abone olmayı, ziline basmayı, like atmayı unutmayın ve takip etmeyi.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.